Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar perspektif etkisiyle arkadaşlar Bedwars oynayacağım. Arkadaşlar ya sadece böyle ya da sadece şöyle oynayacağım arkadaşlar. Böylece arkadaşlar daha da zorlaşmış olacak Bedwars ve oynayabilirim. Bir de neden şurada görüntüm bulanıklaştı anlamadım. Şimdi en çok 2v2 girebiliriz sanırım. Böyle oynayacağım ilk önce. Sonra diğer şekillerde oynayacağım. Şöyle takımımızı doluymuş. Rastgele bir takıma gidelim o zaman. Allah'tan tek kişiye denk gelmedik. Tek kişiye denk gelseydik kazanmamız aşağıya zorlaşırdı. Geliyorum aga. Geldi. Adam AFK. Dur Allah. İki AFK atladı. Adam direkt geliyor. Ama ben de şu an önümü göremiyorum. Diğerleri bence daha karlı olur. Arkadaşlar şu anda önümü göremediğim için zor kaplıyorum. Güzel kapladım. Bu biraz daha PvP'de işe yarar. Ama savunmada kıramam yani yatakımı. Adam geliyor, bu ise AFK fırında bekliyor ya. <clears throat> Herhalde ilk turdan elendi. Tur atarız arkadaşlar, kısa sürerse. Yani TNT'leri var, ben bunu anladım. Yok, atlayacak. Şimdi ne yapabiliriz? Adam çıktı. Öldü.
Öldüm. Ve gitti. Arkadaşlar ilk turumuz biraz kısa sürdü. Çünkü böyle oynamak zor tabi. Böyle bridge yapabilir miyim? Gram fikrim yok. Arkadaşlar sonraki videolarımda ise arkadaşlar bu serinin devamında arkadaşlar diğer perspektif etkisiyle oynayacağım. Egg Wars oynayacağım Bedwars yerine. Öyle oynayacağım. Şöyle bir selamünaleyküm diyerek başlayalım. Önce çeker olur, sonra toprak. Zaten iki kişi. Üçten de bir şey fark etmez. Bu arada böyle speed bridge yapabildiğime inanamıyorum. Normalde yapamadığım speed bridge'i böyle yapıyorum. Ve sıçtım. Rakibimiz iyi değil. Bunlar bizimki ne bridge yapıyor lan? Ha ben yanlış yerdeyim ya. Pardon arkadaşlar, challenge'ımıza aykırı oldu. Şöyle hemen base'e dönelim. Challenge'ımıza aykırı oldu. Ve gelirlerse kırarlar, o yüzden yapıyorum. Bu arada ben alıştım böyle vurmaya. Tamam. O bizim eleman mı o? Bizim eleman ve kırabilirse. Kırdı galiba. Aynen. İşte bu. Buraya tutuyorum. Hayır. Neyse tamam. Yok. Patladı. Videoda olur böyle şeyler. Yine speed bridge yapacağım.
Normalde zor yaptığım speed bridge'i böyle yapıyorum, anlamadım. Tamam. Bizim elemanla bir gidelim. İki kişi daha güçlüyüz sonuçta. 3 kalp gitti. Bu adam, bu bridge ne arkadaşlar bu arada? Adam bildiğiniz auto clicker'ını açmış, ne yapıyor? Çok pis kasılıyor. O bir taneden 4 çıktı. Hayır. Arkadaşlar şimdi ne yapabilirim? Elmas set çekeyim. Ben bir elmasa çekip zırh çekeceğim bize. Şöyle. Bakalım. Hep unutuyorum şöyle perspektife geçmeyi ya. Ve yanlışlıkla CTRL'ye <laughs> bastım. Tamam, bu sefer unutmayacağım. Dur, ortaya bir geçmeyeceğim. Ben elması çekeceğim. Altınlar şimdilik bana yeter. Çünkü ortaya yanlışlıkla CTRL'ye bastım, o yüzden oldu. Neyse, hiç uğraşmayacağım ben. Hiç risk almayayım. 20 saniye varmış. Bekleyelim burada. Fener mi şu? Hayır, adam yol çekiyor.
Tamam, o gitti. Ne oluyor elmas falan. İki elmas daha alıp gelirim ben. Ne oluyor? Ha, tamam. Tamam. Elmas alayım. Aa. Ölünce şu perspektif etkisinden çıkmak istedim. Tamam, TNT jump. Direkt öldü. TNT jump denerken öldü. Adam ne biçim vuruyor be.
Avlamamız lazım. O yüzden benim bir şuraya gitmem lazım. Şu neymiş? Kova. İşime yaramaz. Bir zümrüte giden gidişim. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu kapatalım. 10 dakika oldu zaten. Hop, 2 zümrüt her birinde güzel. PvP'den kaçınmaya çalışacağım. Yatağım yok zaten. Hayır. Hayır. Ben bir de perspektife geçmedim. Arkadaşlar bu seferlik böyle olsun. Perspektife geçemedim. Son kısımda geçemedim arkadaşlar perspektife. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzda arkadaşlar Allah izin verirse arkadaşlar bu şekilde oynamayı deneyeceğim. Bu sefer kesin ikisini de kaybedeceğim yine. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.